Was dich packt eigentlich klar, wenn Gries Rap, das ist Krach. Sırtında süvarilere itaat edeceksin. Baseball Royal Bunker'den mercek yeksin. Zincirler eritilip silaha dönecektir. Hasta oldum diye andırıyor ama keksin.
Zaman döneminde takılı kalan tayfalar. Ben de rifle var, sana kaygısar. Fuat haydi gel, lügat aydır al, ayağını kaydırma. Sayacım baydı lan, yarama basma. Hiç olmadan olursun hiç ol buğday. Pezevenk Fuat tırpanla vinç geldi Urukay yedi Gandalf Sen lirik yazacaksın da ben göreceğim.
gibi sik. Fuat beyniyle sikmekten ölecek. Jön Türk parayı bulunca dönecek.
Bülent Ersoy'un manevi kızı olacak. SOS dispanserde 36 ay koma. Kodum amına kodumun çocuğuna. Rap benimse sen kafirsin, her sözüm soluğuna. Fuat'ın boku bile olamazsın, gir kovuğuna. Yazdığım rapler sana değil muhtelif orospulardan doğurtmak istediğin çocuğuna. Kimsin sen?
Amip pil sokmuş orospu çıkarmış. Dünyanın en basit eylemesi de
Sizin seviyenizde bir cevap yazmakmış.
Türkçe bir soslu barikatlara
Yar etmem basarım yere sanarsın deprem.
Baltayla kapışır eklem. Yerlerin çok bilinmeyen bir denklem. Dön gel travesti panzerin kölesi.
Son 4 dakika arkadaşlar.
Çünkü devamlı ağzına verirlerdi. Domalmaktan emekleyip yürürlerdi. Sırtında süvarilere itaat edeceksin. Baseball Royal Bunker'den mercek yeksin. Zincirler eritilip silaha döneceksin. Hasta oldum diye andırıyor ama keksin.
Kesinlikle eskimeyen bir şarkıya Keksin. Yani 3 dakika diyor YouTube. Bir yenileyelim bakalım. Yep. 3 dakika sonra Göze Köz, Dişe Şiş video klibi ile başlayacağız arkadaşlar. Arada Spotify'a geldi mi? Soru cevabı hiç girmeyelim. Sadece albüm dinleyeceğiz bugün. <laughs> Çünkü yani Medcezir mi, Keksin mi gerek yok şu an yani. Evet arkadaşlar, son 2 dakika. Bakalım Fuat abi neler yapmış. Benim ne kliple ilgili ne de diğer şarkılarla ilgili hiç, yani bizim düet hariç hiçbir şey yok aklımda. Bilgi sahibi değilim. Bana da sürpriz olacak her şey. Evet, başlıyor. Selam herkese tekrar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz yani. Tanıdıklar hoş geldi. Tanımadıklar da hoş geldi. Birazdan başlıyor. Göze Köz Dişe Şiş video klibiyle 50 kalibreyi dinleyeceğiz bakalım. Hadi. <laughs> Şu an saatler 00:00. Başlamalı artık. Yes. 2, 1, başla. <laughs>
Rap'in ayağından sökülen prangayı suratına vuran uzman. An meselesi kan kusman. Sal reçeteyi suskun kuşlar. Hedonist gibi kuş olup uçtu umutlar. Yıkıldı putlar, Araf'ta ruhlar. Yüksek gradoyla dolarsa her gün siroza toslar. Vedanın ecele faydası yok, tarumarsın her akışta. Gözler kayar tek atışta. Kabusundur çatışma, tek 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 kapışma. Bin yıl yaşalan dörtlek. Duşta yakışmaz ölmek. Duş gibi kalbim çözmek. Duş gibi aldım kanımla yüzmek. Göze köz, dişe şiş. Bıçakları sen biledin. Tuzaklarım dört koldan temiz kafada 5 7 62'dendir giriş.
Diklere gel. Back vokaller çok iyi.
Göze köz, dişe şiş. Bıçakları sen biledin. Tuzaklarım dört koldan temiz kafada 5 7 62'dendir giriş. Lügat şarjörümdeki tek mermi. Bilim beyne bilek taşı gel piç dilimle ilmek dokunur kilim. Kötü filme bayat popcorn gibisin. Zihin özürlü numarası yapmak in. Aklın yolundan tiksinir saksın. Boş kirden gizlilik yaksın kanıtları duman yükselir. Sen karışma etliye sütlüye üç safhada döndün neye sövdüysen. Cahiller sinsi içten içe şöhret budalası pişkin piçler. Şarkı meşliğinde sözlük olur elinde dağarcığına sığmaz ama 357 magnum sağır amcık ağzına. Canlı söyle para karşılığında.
Oh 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 oh.
Futbolcuyum asalaksın, akıllıyım salaksın. Vakum kafa kirine Fuat Ergin sırmazsın. Göze köz, dişe şiş.
Ne olur bir verse daha, ne olur.
Bıçakları sen biledin. Tuzaklarım dört koldan temiz kafada 5 7 62'dendir giriş. Göze köz, dişe şiş. Bıçakları sen biledin.
<laughs>
Tuzaklarım dört koldan temiz kafada 5 7 62'dendir giriş. Göze köz, dişe şiş. Bıçakları sen biledin. Tuzaklarım dört koldan temiz kafada 5 7 62'dendir giriş.
Oh.
Göze köz, dişe şiş. Bıçakları sen biledin. Tuzaklarım dört koldan temiz kafada 5 7 62'dendir giriş.
Şapkanın güzelliğine bir bak ya.
Göze köz, dişe şiş. Bıçakları sen
Hakları sen biledin.
Tuzaklarım dört koldan temiz kafada 5 7 62'dendir giriş.
Yeah.
F you ya, F you. F you. Of of of. İkinci verse'deki punchline adam öldürür. Tekrar. Ne diyorsunuz? <laughs> Allah'ım ya. Bir tekrar var ya. Açalım. Bu arada Spotify'a geldi mi arkadaşlar? Ben de bir verse daha istedim aslında. Aynen. Bir 3 verse varmış yani. Üçüncü verse'ü varmış şarkının. Neyse. Spotify'da yok mu daha? Dur bakayım. 50 lira feat, 15 lira kayıt. Yes. Spotify'a da gelmiş. Klibi bir kez daha döndürelim. Ondan sonra diğer şarkılara geçelim.
Rapin ayağından sökülen prangayı suratına vuran uzman. An meselesi kan kusman. Sal reçeteyi suskun kuşlar. Hedonist gibi kuş olup uçtu umutlar. Yıkıldı putlar, arafta ruhlar. Yüksek kadoyla dolarsa her gün siroza toslar. Medalın ecele faydası yok. Tarımarsın her akışta. Gözler kayar tek atışta.
Battle'ın ecele faydası yok.
Kabusundur çatışma, teke tek tek kapışma. Bin yıl yaşalan dörtlek. Kuşta yakışmaz ölmek. Kuş gibi kalbim çözmek. Duş gibi aldım kanımla yüzmek. Göze köz, dişe şiş. Bıçakları sen bileceksin. Tuzaklarım dört koldan temiz, kafada 5, 7, 62'dendir giriş. Göze köz, dişe şiş. Bıçakları sen bileceksin. Tuzaklarım dört koldan temiz, kafada 5, 7, 62'dendir giriş. Lügat şarjörümdeki tek mermi. Bilim beyne biley taşı gel piç.
Britannica.
Dilimle ilmek dokunur kilim. Kötü filme bayat popcorn gibisin. Zihin özürlü numarası yapmak in. Aklın yolundan tiksinir saksın. Boş kirden gizlilik yaksın kanıtları. Duman yükselir. Sen karışma etliye sütlüye. Üç safhada döndün neye sövdüysen. Cahiller sinsi içten içe. Şöhret budalası pişkin piçler. Şarkı meşliğinde sözlük olur. Elinde dağarcığına sığmaz ama 3.57 magnum sığar amcık ağzına. Canlı söyle para karşılığında. Çapulcuyum salaksa.
Woo!
Akıllıyım, salaksın. Vakum kafa gelin çılığına. Topulcuyum, sen salaksın. Akıl
Yes. Bu detay da çok iyi.
salaksın. Vakum kafa geline Fuat Ergin sırma saçlıyım. Göze köz, dişe şiş. Bıçakları sen biledin. Tuzaklarım dört koldan temiz kafada 5 7 62'dendir giriş. Göze köz, dişe şiş.
Peki Fuat abinin gençleşmesine ne diyeceksiniz? Yani <laughs> öf yani. Albüme geçelim.